Ee, peki şimdi bir aşk haberine geçiyoruz. Aslında aşk haberine
Ne yalanladılar değil mi?
ne yalanladılar?
Arkadaşız, aramızda bir şey yok.
Ya ben e, Serenay Sarıkaya daha önce de birkaç bir şey yalanlamıştı ama Umut Evirgen'in yalanlamasına biraz şey yaptım.
Arkadaşız.
Çünkü o her zaman evet hani dürüst olmak konusunda bizlere de söz <laughs> vermişti.
Seni aramışlardı.
e, fakat herhalde Serenay Sarıkaya'nın ısrarıyla bu ilişkiyi açıklamakta biraz zorlandı. Hatta yok dediler, hayır öyle bir şey yok dediler. Artık bu görüntülerden sonra da hayır demenin bir şeyi kalmadı.
Yok.
Yeri kalmadı, izleyelim.
Serenay Sarıkaya ve sevgilisi Umut Evirgen'i hiç böyle romantik görmediniz. Alice müzikalinde sahne sonrası toplanan ekip aynı masada buluştu. Aynı sahnede birbirine doyamayan Serenay Sarıkaya ve rol arkadaşı Enis Arıkan dakikalarca birbirlerine sarıldı. Yeşilçam'da Kadir İnanır'ın Fatma Girik'i alnından öptüğü bu sahneyi hatırlıyor musunuz? Umut Evirgen de sevgilisi Serenay Sarıkaya'yı Kadir İnanır gibi alnından öptü. Tabi bu arada şu detayı da atlamayalım. Serenay Sarıkaya da bu aşkta çok mutlu olduğunu sevgilisi Umut Evirgen'i öperek belli etti. Umut Bey onu alnından öpmeden önce o sevgilisine bir öpücük kondurdu. Emirgan'da yaşanan romantik anlarla gece son buldu.
Bu aralar bir dudaktan, bir yanaktan, bir gıdıktan öpüp de her şeyi bilip de bizlerin fotoğraflar, ses kayıtları, bantlar ortaya çıkıp da hala inkar edenler de var. Bir parantez açmak istedim.
Oo, tabii. <laughs> Soruyorsunuz mesela işte e, böyle bir fotoğraf var sizle ilgili.
Bir parantez açmak istedim.
Ne fotoğrafı hatırlıyorum ne kızı tanıyorum.
Fotomontaj.
Fotomontaj hiç alakam yok.
Evet, kız da murç murç ama hatırlamıyor. <laughs> Ne güzel.
Neyse <laughs> konuya dönelim. Şimdi iki bekar insanın, değil mi?
Evet.
İkisinin de hayatında biri yok.
Tabii gencecikler
İlişkilerini ilk zamanlar, hadi ilk haftalar yalanlamasını anlarım. Böyle daha net bir şey yoktur ortada. Daha birbirlerini tanıma aşamasındalardır.
bakıyorlardır.
Flört ediyorlardır dediğin gibi.
Hı. Ha, duruma bakıyoruz.
Bakıyoruz değil mi? Gençler arasında yeni tabir bu artık.
Bakıyoruz.
İlişki nasıl gidiyor? E işte bakıyoruz. Onlar da baktılar diyelim. Artık aylar geçmiş üzerinden.
Bak bak.
Arkadaşız. Biz burada bir gün sevgili iması yaptık diye senin anlatsana ne oldu?
Umut Evirgen'in, sevgili Umut Evirgen'in e, şeyi aradı, yardımcısı aradı.
Bir tık kısalım.
E, Umut Bey'in e, işte etrafta sevgiliyiz, evet çok mutluyuz şeklinde açıklamaları doğru değil. E peki dedim, hani açıklama doğru değilse, yapmamış olsa da beraber değiller mi? Yok, beraber değiller. Kesinlikle böyle bir şey. O zaman dedim tek şey yapalım, tam tersi. E onu da şimdilik söylemeyelim. E sesimi duymak istedi herhalde.
Ne peki? Şimdi arkadaşça mı bu öpücük?
<laughs> Yok canım artık.
Alından öpücük değil mi? Alından öpücüğün bir anlamı vardı.
Masum, masumiyet, böyle sevgi, masumiyet.
Ha? Dur bir dakika. Bir dakika.
Niye nikah törenlerinde de alnından öper damat gelini?
Alından öpücük. İşte neydi? Anlamı neydi alından öpücüğün anlamı? Değil mi?
Böyle
Yanaktan ayrı oluyor.
gıdıdan ayrı oluyor.
Ha. Dur bakayım.
Daha böyle bir masumiyet çağrıştırıyor.
Ee, yanaktan öpmek sen bana lazımsın. <laughs> Alından öpmek seni sahipleniyorum, sen bana aitsin.
Ha.
Bak gördün mü?
Evet.
Dudaktan öpmek de seni seviyorum anlamına geliyormuş. Elinden öpmek, öpmek sana hürmet ediyorum. Burundan öpmek çok sevimlisin. <laughs> Bu kadar. <laughs> Memnun kalmadım mı bu durumdan? Neydi alından öpmek? Sen, sen bana aitsin.
Sen, sen bana aitsin, sana sahipleniyorum de.
Evet, sana sahipleniyorum.
E, fakat şöyle, e, şimdi çifte yakın tanıdıklarımızdan Umut Evirgen'in e, Serenay Sarıkaya'ya çok sahiplendiği, bak tam cuk oturdu.
Evet.
E, biliniyor çünkü e, zaten ilişkileri aylar öncesine başlamıştı. Serenay Sarıkaya'nın hatırlarsanız bir tacizciden dolayı canı sıkıntılı dönemler geçirmişti, canı sıkılmıştı. O dönemde öyle bir sahiplendi ki Serenay bundan etkilendi. İşte bak, beden diliyle şey uyuyor birbirine.
Orada muhabirlerin olduğunun farkında değiller mi sence? Yoksa bizimkiler çok uzaktalar mı? Pusuya yatmışlar.
Hayatım artık orası zaten magazincilerin kalesi kulesi oldu, ikinci evi oldu.
<laughs> Aynen öyle. İkinci eve. <laughs> İkinci eve.
Evet.